Efendim. Diyarbakır Milletvekilliğine biliyorsunuz Mart'ın 15'inde başlayacağım çalışmalara. Zaten promosyonlarımız falan basıldı. Anahtarlık, çekelatı, takoz veriyoruz bunları. Çakmak falan veriyoruz. Nargile dağıtıyoruz. Yani. Efendim, Diyarbakır köyüne kaçak trafo Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Evet, kaçak kurdukları trafo patlamış, gördünüz değil mi? 3 tane kro yanmış amına koydum çocuğu. Valla komutan Eladin pof etti. Amına kodumun oğlu. Elektrik mühendisleri bile özel kıyafetle girip onu elliyor. Trafo lan bu, trafo, İbnenin oğlu. Trafo, amına koydumun beygiri seni. Trafoya boynunda besmele yazısıyla giriyor. Kulfallah okuyor. İbnenin oğlu seni. Trafonun üstüne Allah korusun yazmış. Senin Allah belanı versin. Şerefsizin oğlu. Lan yüksek gerilim hatlarının geçtiği trafodan cereyan çalıyor ibneler. He? Üstüne maşallah Hasan ne olur ya? Ne diyor Sönmez Bey, küfür etmeyin. Efendim bizim küfür ettiğimiz görülmemiştir. Sizin bir yanlışınız olmasın. Biz küfür falan etmedik. Sadece Mezopotamya eşekleri trafodan cereyan çalarken çaldıkları kendi yaptıkları bölüme ulan bu dereden su mu dolduruyorsunuz siz? Altına kova koyuyorsunuz, teneke laylon koyuyorsunuz. Bu cereyan lan bu. Evet. Nedir bu? Gül yüzlüm. Sönmez ne haber lan? Gül yüzlüm. Gül yüzlüm sen kimsin? Gül yüzlüm. Sen kimsin? Bu samimiyetle nereden geliyor? Gül yüzlüm alt çizgi bir. Bu çakması galiba. Alt yüzlü bir gül yüzüm. Evet. İşte bu ezikler böyle değişik değişik nicklerle geliyorlar. İnsanları birbirine kavga ettirmek için, işte bilmem ne yapmak için. Ananı arvadını sikeyim senin. Orospunun çocuğu. Çakma nickle niye geliyorsun buraya? Ezik, namussuz, haysiyeti beş paralık, amına kodumun gazoz kapağı. Tıs, bittin işte. Avradını siktimin evladı seni. Senin ananın ışığını sikeyim ben. He? O gül yüzlüm nerede? Bir çağırsanıza buna bir küfür etsin. Amına koydumun namussuzu seni. Onun bunun nikini alıp buraya gelme. Mezhebi geniş orospu çocuğu. Ezik, bitik, çökük ibne. Bir tane dostun yok lan. Bak kendini ikini bırakmışsın. Onun bunun nikleriyle dolaşıyorsun. Puh, namusunu sikeyim senin. Evet. Onu da odamızdan atalım arkadaşlar. Bu tarz insanlar biliyorsunuz bugün ona yarın size. Yani. Onun için size de şekil yaptıkları zaman davranışlarımız aynı olacak. Tanıdığımız insanları elimizden geldiği kadar satmıyoruz sevmesek bile. Durum böyle. Şimdi Derya Hanım, Derya Hanım size gelelim. Derya Hanım elini kaldır, otçu, elini kaldır. Biliyorsun seni bulmakta biraz güçleniyorum. Efendim. Antalya'nın maskesinin camına bak. Güzel kardeşim ona baktık, o dengesiz galiba ya. Vallahi dengesiz. O ne biçim çiçek kokuyor, kokluyor öyle.
Efendim elini kaldırdın geri indirdin. Bir daha kaldırır mısın? Yavrum sen sapık mısın? Bir defa bassana şuna. La ilahe illallah ya. Buradan yaz sen, ben okuyorum. Durum böyle. Ne diyor? Dayı amacı olmayan gruba selam söyler misin? Sıfırlı çekirge. O nasıl bir grup öyle amacı olmayan? Aleykümselam kaymak kardeşim. Aleykümselam. Amacı olmayan bir grup nasıl bir grupsunuz siz? Siz ne iş yaparsınız? 37 bin kişilik bir aile. Çok güzel, hepsine selam olsun. 37 bin hepsine ayrı ayrı selam olsun. Vallahi billahi ne güzel, hiç amacı yok. Alıyordur alıyordur, doğru söylüyorsun. Ama biz video alanlara da buradan aşırı küfür ediyoruz yani. Bizim ses kaydımızı alıp YouTube'a atanların anasıyla mikrovellenin içine girelim, dönelim amına koyayım. 15 dakikaya da birisi ayarlasın. Ben onun 15 dakikada ammasına korum onun içinden nasılsa. Allah büyüktür yani. Şimdi ne diyor? Ortamı doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Nalet olası iblisler, doğru söylüyorsun. Ne diyor? Yaşımız 23, bizi banlamış, odaya giremiyoruz. O bir orospu çocukluğu yapmıştır Derya Hanım. Burada flüt çeken orospu çocukları özelden size yazanları banlayın amına koyayım. Biz neden adı gibi Mert'i veya Ahmet Nart'ı banlamıyoruz da orospu çocuğunu banlıyoruz? Neden işte zalımı banlamıyoruz da Gorbaçov'u banlamıyoruz da o piçi banlıyoruz? Yani bu iş böyle. Bak bana bakayım sana, gel bana gel. Deryacığım seni kim üzdü, sana kim neler yaptı onu bir söyler misin? Amına koyayım, geceleri uykuda bile kendi kendimize konuşuyoruz ya. Canikis, Derya'nın morali çok bozulmuş. Canikis. Ya. Derya konuşmama kararı almış. Konuşmama kararı almış. Kaç günden beridir diyor hep götten, sikten, taşaktan konuşuyoruz diyor. Bugün diyor domatesten, salatadan, ne bileyim hava durumundan, onun bunun kıyafetinden bahsedelim. Ya öldürdün beni Derya. Bırak milletin amına koyayım ne yaptığından bize ne ya? Ha Derya? Ya mesela şeyden konuşalım Derya. Sevgiden konuşalım. Sanal aşklardan konuşalım. Olmaz mı? Sen bir bayansın. O zaman sana kazma sapı gibi bir soru soruyorum. Sanalda aşk olur mu? Sen bir bayan olarak sanaldan bulduğun, sana yazan, renkli renkli yazılar gönderen, yanık, isotlu şarkı gönderen birisine aşık olma şansın var mı? Ya da yüzde kaç aşık olabilirsin? Hadi buyur. Aha sen de mal Derya.
Atlamayın. Harbiden atlamayın yani. Atlıyorsanız da konuşun abicim ya. Yani. <laughs> Sanal ortamda aşık olmak, sanal ortamda aşk. Evet. Güzel bir konu, çok güzel bir konu. Olmayacak bir şey. Sanal ortamda ne yapabilirsin abicim? Yani aynen MSN sex, cam sex, microphone sex. <laughs> Başka bir bok olacağını sanmıyorum. Nasıl olsun ki kardeşim ya? Nasıl olsun? Yani. Aynen o olur. Daha fazla bir şey olmaz. Yani nasıl olur? Sanaldan tanıştığın birisi olur. Anlaşırsın bir şekilde, bir yerde görüşürsün, reale dökersin. Ondan sonra ilerleyebilir. O başka bir konu. Ama yani böyle sen farz et ki sen ben. İkimizi bir örnek olarak gösteriyorum sana. Ben sana aşık olacağım buradan. Neyine aşık olacağım? Muhabbetine aşık olacağım. Sesine aşık olacağım. <laughs> Aynen sevişine. <laughs> Hadi diyelim ona aşık oldum. Sen de benim gülüşüme, konuşmama, ne bileyim, o şekil diyelim. Hadi olduk diyelim. Ondan sonra he? Sonra ne olacak? Yani <laughs> orada bitiyor işte. Tamam oldu bitti. <clears throat> Ya bu aşk dedikleri şey nedir ki? Yani insanların aşk anlamı nedir? Aşktan anladığınız şey nedir? Ona bakmak lazım önce tabii ki. Eğer kablodan böyle uzatıyoruz tabii ki. Olur bombacım. <laughs> Yani sen bir üniversiteli olarak, geleceğin doktoru olarak bu şekilde bir şey yazmak saçma, değil mi? Yani. Tabii ki ben bırakayım mikrofonu, siz alın.
Derya ablacığım sağdan aşk olur olur olmaz mı? Sönmez dayıcım nasılsın, iyi misin ya? Aşk olur ablacığım. Mesela şimdi siz mesela Sönmez dayı, gene örnek veriyorum. Sönmez dayımla Derya abla sen yan yanasın, böyle gerçek realden aşk yaşıyorsunuz. Şimdi Sönmez dayının bir işi çıktı, yurt dışına gitti. Siz bir ay böyle uzaktan konuşuyorsunuz. Bu aşk olmuyor mu sanal aşk? Uzaktan kalıyorsunuz uzak uzağa. Yani örnek veriyorum. Yani normal şeye göre daha güzel oluyor. İlla olayı seksemekte bağlamayın. Biz erkekler her türlü şeye karşıyız, öyle şeylere.
Olur abla, nasıl olmasın ya. Çok ayıp ettin şimdi. Yani şimdi abla şöyle diyeyim. Şimdi sen sağdan aşk yaşar. Gerçekte başkasıyla seks yapar. Ha, on numara muhabbet. Başka türlü olmaz zaten o iş. İlla sanaldan biriyle yaşayacaksa realde birine vuruyordur. Neyse buyur dayıcım, bir de sana vereyim. Bir de sen bir iki yorum yap. Aleykümselam.
Ver güzel kardeşim ver. Yeni gelen arkadaşlar tekrar her zaman olduğu gibi hoş geldiniz. Şimdi enteresan konulara barnak basmak üzereyiz. Sanaldaki aşkı bir kenara bırakalım. Özelden bana yazan kardeşim sana şunu söylemek isterim. Geleceğiz abisi, geleceğiz. Sakin olun. Çok özür dilerim, pardon. Canikisan'ın mal sizde, buyurun.